Expo Turkey by Qatar fuarında DATİ fırtınası esmeye devam ediyor. DATİ'nin İstanbul Turizm Merkezi projesi oldukça büyük ilgi görüyor.
İstanbul'un dünyanın önde gelen turizm merkezlerinden biri haline gelmesine büyük katkı sağlayacak İstanbul Turizm Merkezi ilk kez görücüye çıktığı Expo Turkey by Qatar fuarının yıldızı oldu. Katar Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Muhammed bin Ahmet El Kuvari ve Erzurum Valisi Seyfettin Azizoğlu'nun da ziyaret edip bilgiler aldığı İstanbul Turizm Merkezi standı, fuarı gezen ziyaretçilerden de yoğun ilgi görüyor. Açıldığı günden bu yana fuarın yıldız projesi haline gelen İstanbul Turizm Merkezi'nin tanıtım resepsiyonu da büyük bir katılıma sahne oldu. DATİ Yatırım Holding'in iki milyar A B D dolarına yaklaşan yatırımlarıyla gerçekleştirilen ve yaklaşık beş yüz bin metrekare alan üzerine kurulu olan dev kompleks, özel mimari tasarımı ve sosyal üniteleriyle şehrin yeni çekim merkezi olacak. Projede Marina Park'la birlikte yaklaşık yüz yetmiş iki bin metrekare net kiralanabilir alanlı bir alışveriş ve yaşam merkezi, yerli ve yabancı markaların oluşturduğu yaklaşık dört yüz elli mağaza, restoran, kafe, kongre, performans sanatları, IMAX teknolojisiyle donatılmış sinema salonları yerini alacak. Yaklaşık iki yüz bin metrekare yeşil alan içine yayılacak spor tesisleri, yürüyüş ve bisiklet parkurları, parklar, yoğun kent yaşamı içinde insanlara nefes alma imkanı sağlayacak. Ayrıca Sheraton ve J W Marriott gibi uluslararası konaklama zincirlerinin beş yıldızlı otelleri Türkiye ve dünyadan seçkin misafirlerine unutulmaz İstanbul hatıraları yaşatacak. Expo Turkey by Qatar'da satışa sunulan ve doksan dokuz adet süper lüks rezidanstan oluşan projenin en önemli etabı Ataköy Marina Park Rezidans'ta özellikleriyle dikkat çekiyor. Her biri panoramik deniz ve marina manzaralı altmış dokuz farklı tipte rezidans ve ofisler lüksü yeniden tanımlıyor. Yeşil ve mavinin içinde her evin kendine ait bahçe ve teraslarının bulunduğu rezidanslar, şehrin merkezinde olma ayrıcalığı sunarken aynı zamanda şehirden uzaktaymış hissi yaşatıyor. İstanbul Turizm Merkezi, tarihi İstanbul Yarımadası'na, iki kıtayı denizin altından birbirine bağlayan Avrasya Tüneli'ne ve Atatürk Havalimanı'na yakınlığı, projenin içinde yer alan deniz otobüsleri iskelesi ve metro istasyonuyla tüm ulaşım ağlarının da omurgasında yer alıyor. beş yüz elli yat kapasiteli Ataköy Marina'nın yanında hayata geçen mega yat limanı, yüz metrekareye kadar uzunluktaki iki yüz otuz iki mega yata aynı anda ev sahipliği yapma kapasitesine sahip Türkiye'nin gerçek anlamda ilk mega yat limanı oluyor.